Evrim teorisi yani Darwinizm, yaratılış gerçeğini reddetmek amacıyla ortaya atılmış ancak başarılı olamamış bilim dışı bir safsatadan başka bir şey değildir. Evrim teorisi eski Mısır'dan ve Sümerlerden bu yana gelen kainatı ve canlılığı tesadüfle açıklayan putperest bir hurafedir. Bilimle hiçbir bağlantısı yoktur. Canlılığın cansız maddelerden tesadüfen oluştuğunu iddia eden bu teori bilim tarafından iki şeyle çürütülmüştür. Birincisi evrende ve canlılarda çok açık bir düzen bulunduğunun ispat edilmesiyle, ikincisi ise evrimin hiçbir zaman yaşanmadığını ortaya koyan 700 milyona yakın fosilin bulunmasıyla. Ayrıca evrim teorisi hayatın temel yapı taşı olan tek bir proteinin nasıl oluştuğunu bile açıklamaktan acizdir. Proteinin kendi kendine tesadüfen oluşmasının imkansız olduğu bilim tarafından ortaya konmuştur. Böylece Allah'ın tüm evreni ve canlıları yaratmış olduğu gerçeği bilim tarafından kanıtlanmıştır. Bugün evrim teorisini ayakta tutmak için dünya çapında yürütülen propaganda sadece bilimsel gerçeklerin çarpıtılmasına, taraflı yorumlanmasına, bilim maskesi altında söylenen yalanlara ve yapılan sahtekarlıklara dayalıdır. Ancak bu propaganda gerçeği gizleyememektedir. Evrim teorisinin bilim tarihindeki en büyük yanılgı olduğu son 20-30 yıldır bilim dünyasında giderek daha yüksek sesle dile getirilmektedir. Özellikle 1980'lerden sonra yapılan araştırmalar Darwinist iddiaların tamamen yanlış olduğunu ortaya koymuş ve bu gerçek pek çok bilim adamı tarafından bile dile getirilmiştir. Biyoloji, biyokimya, paleontoloji, genetik, zooloji, arkeoloji gibi farklı alanlardan çok sayıda bilim adamı Darwinizmin geçersizliğini görmekte ve canlıların kökenini yaratılış gerçeğiyle açıklamaktadırlar.